Bir Yemek Olsan'dan herkese merhaba. Ben Türev Uludağ. Bu haftaki konuğumuz sevgili Melisa Berberoğlu.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir yemek olsan da Türev Uludağ'ı ağırlayacağım.
Mutlu oldun mu?
Çok çok mutlu oldum.
<laughs> Programı açmanın <laughs> vermiş olduğu büyük hazzına eriştin.
<laughs> Hazına kavuştu.
Biliyorsun ki sen bir yemek olsaydın hangi yemek olurdun, biz buna çalıştık.
O tabakta çok yönlülüğe dair bir şeyler göreceğimize eminim.
Sonra bu analizlerin sonucu ben bir seyahate çıktım. Senin için Türkiye'nin bir ucuna gidip senin için bir malzeme aldım. Samsun'a geldik. Samsun'da sevgili konuğumuz için fasulye turşusu almaya geldik.
Beğendin mi? Senin için yaptık.
Neler yaptın ya? Anlatsana biraz.
Açtıkça göreceğiz.
<laughs> Açtıkça görecek miyiz tamam abi?
Evet.
Ben şöyle olmasını hayal etmiştim.
Ha tamam tamam. Onu söylemen gerekir söylemen.
Benim hatam affedersin. <laughs> sen, sen birazcık kız bana istersen. Lütfen hep böyle güzel kal. Lütfen hep böyle güzel gül. <laughs>
Ya bu güzel <laughs> sözlerin için ben teşekkür ederim gerçekten.
O yüzden çok çok kıymetli yani çok.
Benim için de senin bunları bana söylemen çok kıymetli.
Ya.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Bir Yemek Olsan yeni bölümüyle Cumartesi günü T V sekizde.